Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte efsane efsane bir video ile karşınızdayım. Bir dakika. Ben yeni bir kulüp açtım. Oha diyor oha diyor. Benim arkadaşlar en yakın arkadaşlarımdan biri Foça'daki. Ama şu anda onunla asla görüşemem. YT Kaan Bro şeyime gelirseniz kulübüme çok sevinirim. Hadi bakalım. Oha diyor. Ben artık ama yurt dışındayım. Dur yazayım hemen şöyle. Ki. Değilim. Ben Meyro Yağız'ı filan Miro'yu Yağız'ı filan kulübe sokayım mı? Sok kardeşim, sok sok sok. Bizim arkadaş grubu arkadaşlar. Sok sok dedim. Şimdi arkadaşlar ben Brawl Pass'i tamamlıyorum arkadaşlar. Bir dakika hemen şöyle gelelim. Son 5 kademe sonra tamamlıyorum. 2000 daha geliyor. Kulübüme gelirseniz harika olur arkadaşlar. Bir çağıralım yanına da. Şöyle. O da Leon'u yeni çıkartmış arkadaşlar. Ben Leon'u ama onun en sevdiği karakter de Surge, evet. Bir profiline bakalım. Benden daha yüksek kupalı. Hatta 26.000 kupa oluyor. Evet. Bir dakika şöyle. Şimdi arkadaşlar biraz maç atacağız arkadaşımla. Sonra da videoyu bitireceğiz. Chester'da açmama çok az kaldı. Bir dakika. Allah Allah Allah. Eyvah. Ne oluyor? Oh. Arkadaşlar ne olduğunu sormayın sakın. Tamam bir kameramı açayım da. Kameramı. Evet.
Teamwork makes the dream work.
Kameramı da açacağım inşallah. Ne diyor? Geçmiş olsun Kaan. Geçmiş olsun Kaan. Niye? Soru işareti. Geçmiş olsun diyor. Niye ki? Hayır, burası daha güzel. <laughs> Arkadaşlar burada da vlog gelecek. Bu arada. Neyse. Ah tamam, okusun bir. Niye acaba?
Bir ben bakayım bir dakika. Evet arkadaşlar, videoda olduğundan haberi yok. Bu arada videodasın dedim. Oğlum. <laughs> Oğlum. Oğlum. Ne diyecek? Sesi de biraz kısayım ben. Tamamdır. Kameramı da açayım. Şöyle. Heh. Ne güzel işte ya. Alt şöyle sokayım. Oh, tamamdır. Oh, ne diyor bir dakika. Hemen şöyle. Niye video çekiyorsun? Sence? Sen niye video çekiyorsun? Oğlum niye video çekiyorsun? Sence? <laughs> Sence? Sence? Sence nereden lan sence? Neyse kameramı da kapatayım bir. Neyse maç hadi. Hadi bakayım temizlik kayan yıldızı Allah. Tamam. Bu arada market videoları da gelecek. Buradaki en kötü ve en iyi yiyecekleri göstereceğim size. Çikolataları, mukolataları, cipsleri. En iyilerini göstereceğim arkadaşlar size. Neyse maça girelim bakalım. Evet. Sadece karşıdaki hani bir tane ünvan yapmış. Neyin ünvanını yapmış lan şeyin ha. Şu neydi önceki sezonun karakteri? 19. sezonun karakteri. Cordelius'a Kurdel abi. Kurdel abi şey ünvanını almış. Ben de şu an karakterini. Leon. Lan 3-1 nerede oldu? Siz nerede öldünüz? Biri bir kişi biri bir kere olmuş, diğeri iki kere ölmüş. Evet, diğeri de bir kere öldü. Lan ölmüyor oğlum. Ölmüyor lan. Ehe. Sizce kim kazandı tahmin edin. Ehe. Evet, kaybettik. Neyse bir şey olmaz.
Savaşıyorum, izleyin. Oyun şu an savaşmıyor. Oynaya kadar daha var. 5 kademe daha ilerlersem Brawl Pass'i bitiriyorum. Neredeyim lan ben? Oh, tamam. Bir tane. Ah, evet. Bakalım ne yazacak. Hemen bek. Arkadaşlar o zaman videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.